Her şeyi bırakın da kenara. Şov yapmayı da kenara bırakın. Kazandığınız parayı, paralarınızı bir tane şehit ailesine verdiniz mi hiç? Yetim çocukları, öksüz çocukları sevindirdiniz mi? Hayır, sevindirmediniz. Kazandığınız parayla ondan sonra defileymiş, modaymış, yandan yırtmaçlı elbise, ondan sonra topuklu ayakkabı, ince uzun sivri, sivri tırnak tırnak, cila, eyeliner, ondan sonra rimel, selektör göze çekilen, ondan sonra nedir adı? Saç topuzu, aklıma gelmeyen bir sürü kuaför malzemesi. Siz ancak israftan başka bir şey yapmıyorsunuz sanat camiası. Kendinize gelin, kendinize. Ömer Halisdemir olmasaydı siz şu an konuşamazdınız bile, biz de. Biz, biz Ömer Halisdemir'e çok şey borçluyuz. Darbenin seyrini canını hiçe sayıp da gidip de cuntacıyı kafasından vura, vuran kişidir Ömer Halisdemir. Yarın öbür gün siz, sizin ona dil uzatmayacağınızı nereden bilelim? Sizce bu yaptığınız davranış size yakışıyor mu? Yakışmıyor. Ama ne? Neymiş efendim? Kadın istediğini yapıyormuş. Kadına şiddet varmış. Kadına şiddeti e, sizler yarattınız. Sizin e, sümüklüğünüz yüzünden çıktı. Sizin haysiyetsizliğiniz yüzünden çıktı. Saçma sapan hareketler yapacağınıza, saçma sapan işler yapacağınıza, saçma sapan icraatler peşinde koşacağınıza gidip de bir tane şehit ailesini ya da bir tane şehit çocuğunu sevindirebilirsiniz. İlla her şey para değil. Şöyle gidip de bir başını okşamak da sevgidir. Tomarla parayı bulmuşsunuz. Millete, e, millete Türkiye Cumhuriyeti'ne kan kusturmuşsunuz. Üstüne üstlük de e, neymiş efendim? Özgürlükmüş. Gül, Gülşen diyormuş ki şaka amacıyla söyledim. Hayır efendim. Şaka amacıyla da söyleyemezsin. Herkes haddini bilecek burada. Nasıl ki altmış iki seksen dört yasası varsa o erkeğin eşitliği de özgürlüğü de esastır.
Bu yapılan, yapılan resmen zulümdür. Allah kahretsin, ne söyleyeceğimi de unutuyorum ya. Saçma sapan işler peşinde koşmayın. Kazandığınız paranın bir miktarını ya da belli bir kısmını şehit ailelerine bağışlayabilirsiniz. Her İmam Hatip'e giden sapık değil. Her insanı, her erkeği küçük görmeyin. Sınırlarda, sağda solda nedir adı? Bizler şehit veriyoruz. Tabi bu bizim hoşumuza da gitmiyor şehit vermek. Ama ne yapalım, devletimizin kanunu. Askerlik gelince, askeri emir verince Doğu'ya, Suriye'ye, Irak'a, Elbap'a, ondan sonra Rakka'ya, Menbiç'e gitmek zorundayız. Türk, size bir söz söyleyeceğim. Türk olmak zordur. Türklerle savaşırsın. Türk olmamak daha zordur. Olma, özür dilerim. Türk olmak zordur. Dünyayla savaşırsın. Türk olmamak daha da zordur. Çünkü Türklerle savaşırsın. Allah Allah'ın koyduğu kuralı çiğ, çiğneyin güzel güzel. Sağınızı solunuzu açın. Yaptığınız saçma sapan işe de eşitlik, laiklik, kadın anlayışı deyin. Hayır efendim. Cenab-ı Allah fil e, Ebrehe'nin gözünün yaşına da bakmadı, helak etti. Niye biliyor musun? Hiç Fil suresini okudun mu? Sanat camiası. Size söylüyorum. Kendinizi sağırlığa kapatan eşekler, size söylüyor. Şö- şöyle anlatayım. Eryat'la Ebrehe isminde iki komutan, Habeş Necaşisi'nin yaverlerinden. Ebrehe Eryat'ı öldürüyor. Mekke'nin e, Medine'nin üstüne yürüyor, Kabe'ye. Mahmut filleri e, Kabe'ye doğru gitmiyor. Başka yöne çevirince gidiyor filler. Ama Kabe'ye doğru gitmiyorlar, oturuyorlar. Kuşun bile Kabe'nin üstünden uçmaya, uçmadığı halde Ebabil kuşları nadiren yeryüzüne gel- gelen hayvan türlerinden. Allah onları görevlendiriyor. Fil, fil olay yaşanıyor. Cenab-ı Allah'ın işleri o kadar izzet, izzet ki at, kuşların attığı taşlar her askerin kafasına değiyor. Bir tane asker sağ kalmıyor. Ebrehe'de olduğu yerde ölüyor. Sizin sonunuz da Ebrehe gibi olacak. Allah'ın yolundan gitmek varken, namaz kılmak varken, niyazda olmak varken saçma sapan şeyler peşinden koşuyorsunuz. Olaya tek taraflı bakıyorsunuz her zaman. Çift taraf bakmıyorsunuz. Gidin bakın Kenan İmirzalıoğlu'nu örnek alın. Evlerinden birisini şehit ailelerine, şehit ailesinden birine ücretsiz hediye etti, verdi. Sizler ancak e, yurt dışına gidin, ondan sonra konser deyin, onu yapın, sağa sataşın, sola sataşın. Milletin ırzına, e, namusuna göz dikin, milleti raydan çıkartın. İmam Hatip Lisesi'ndekilere laf atın, İmam Hatip'e laf atın, Allah'ın kitabına laf atın, kelamına laf atın. Ondan sonra da bizi tutuklamayın. Var mı öyle bir dünya? Asla kabul edilemez bu. Hayır. Hayır. Asla kabul edilemez. Allah'ın kitabı bizim kırmızı çizgimiz. Düzgün davranın. Kimseye karışmayın. Ha, bir işe kalkışıyorsanız o zaman da sonucuna katlanın. Siz bu kadar ses gürültü çıkartacağınıza açıp da TikTok'taki kendi cinslerinize dur, dur deyin. Ben bilirim altmış iki seksen dört esastır. Niye kendi cinsinize ses çıkarmıyorsunuz? Biz neden bu hale geldik niye demiyorsunuz? Kadına şiddet neden sürüyor demiyorsunuz? Niye diyorsunuz kadına şiddet devam ediyor? Sizin yüzünüzden devam ediyor. Götünüzü başınızı açmanız yüzünden devam ediyor. Bunu hiç kendinize sormadınız bile. Çünkü erkekler kolay lokmaydı.
Erkeği bile insandan saymıyorsunuz. Ama kendi halinde durup da kendi işine bakan kadınlara benim lafım yok. Benim lafım sağını solunu açanlara, ondan sonra İmam Hatip'e laf atanlara, sanat camiasına benim lafım. Tarkan'ı da asimile ettiniz, kendinize benzettiniz. Mücevher peşinde koşacağınıza, saçma sapan işler yapacağınıza oturun biraz kendi e, yaptığınız saçmalıkları e, gözden geçirin, analiz yapın. Terbiyesizlikten, şerefsizlikten e, vazgeçin. <coughs> Siz akıllı durun ki kimse de karışmaz kimseye. Ha bir de bir moda çıkmış. Telefonu alıp da yolun ortasında konuşma. Hazır elinizdeymişken buna da bir el atın. Konuşmaya bile değmezsiniz. Var ya, konuşmaya bile değmezsiniz.